Arkadaşlar, bugün Clash Royale'deyiz. Bugün bunlar da olmasa sizlerle birlikte ilerletecektim. Ama bunun yerine ben ne yaptım? Savaştım öbür gemilerle. Savaş olmuyor yani, gördüğünüz. Çok zor o. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle sarmaşık karakteri, sarmaşık kartını ve topçu karakterini de deneyeceğiz. Topçuyu yeni çıkardım. Bilgisine göre bayağı bir vuruyor. Böyle. Şuradan ne yerine alsak? Valkür yerine alalım. Nerede sarmaşık? Bugün sizlerle iki tane kartı göstereceğim. Orman arenasını şuraya geçmeye çalışacağız. Arkadaşlar, diyelim ki ben buraya geldim domuzla. Neler alın? Elit barbarlar bence bayağı güzel bir kart. Yani acayip vuruyor. Ondan sonra fırınım var. Şok birliği isterim. Bayağı iyi. Gördüğünüz üzere. Böyle adım adım vuruyor. Bam bam bam. Neyse, X yayı bayağı güzel o da. İzleyin. Çok eğlenceli. Atınca bayağı güzel oluyor. Böyle direkt bazı şeyleri görmezden geliyor ve kasaya saldırıyor. Avcı istiyorum. Hele ki evrimli halini çok istiyorum. Bir de golem istiyorum, bayağı güzel. Aslında ilerleyen zamanlarda açılan şey neredeydi o? İksir golem kartı var. O çok iyi. Onu 3 kere bölünüyor. Bir de o arada şey o neydi? Cellat bende var. Köstebek iyi. Özellikle evrimi. Bir goblin laneti iyi. Başka bir şey iyi değil bence orada. Yani cellat bende var diye söylemiyorum. Neyse arkadaşlar, direkt bir maçımıza girdik.
Cellat'ımı yıldız gücü yaptım. Bence bayağı da iyi oldu. Ben de büyücü atayım. Gördünüz mü? Az önce bayağı bir vurdu. Aha, sarmaşığımız geldi arkadaşlar. Şöyle atıyorum cadıya. Ve ne vuruyor? Ne şey yapıyor yani. Ve vurabiliyor yani, öyle diyeyim. Oha. Tek vuruyor. Yani kendi kulesine hasar vermiş gibi oldu. Arkadaşlar 7 seviye. Kafayı yiyeceğim. Benim seviyemde 7 seviye adam kullanıyor. Benim seviyem de o kadar yüksek değil aslında ama. Şöyle yıldız özelliğiyle cellatımızı attık. Cellat bayağı vuruyor ha. Bumerang atıyormuş gibi. <laughs> Bayağı güzel. Prens atayım. Bir ara Prens'e yıldız özelliği almayı düşünmüştüm aslında. De yok, sonra vazgeçtim. Prens pek oynadığımda bana sorarsanız şey daha iyi. Cellat zaten daha iyi. Gördüğünüz gibi evrim. Oha, ne yaptı bu? Yeniliriz, bir şey olmaz. Evet. Hemen yıldızı yapacağız. Gel yatalım. Şuraya golü atayım. Cellat. Yenildim zaten arkadaşlar yani. Yenmemiz pek imkanlı değil. Ana kulemde bir tane normal kulemde canı bir. O yüzden işim bitti benim. Çok barz oynuyorum ama. Ben yenildim. Lan bir de geliyor. Ama ben bir Emre'nin neymiş göster. Arkadaşlar bugün direkt bunu denedim. Ne? Yeni mi geldi? Arkadaşlar. Bir saniye.
Okçular buraya neden eklenmiyor merak ediyorum. Yok, bunda yok. Bunda ama okçular var. Bunu evrimi buraya getireceğim. Fırın evrimini şunu alacağım. Elektro ejder orada kalacak. Benim de bir tane. Neyse. Şöyle kulübümü göstereyim. Girmek isteyen girebilir. Böyle göstereyim. Görüntüle. Mesela böyle biri var. Kasırga ustası. Savaşçı destesi evrim kullanmadan oynuyor adam. Arkadaşlar benim profil görüntüle. Arkadaşlar bir saniye, benim profilim şu da. En sevdiğim kart ne gösteriyor? Yavru ejderha. Doğru olabilir. Ben yavru ejderha çok severim. Neyse. Arkadaşlar ya da bana bir saniye verin. Ben Brawl Stars'a giriş yapayım. Tekrar geldim arkadaşlar. Burada daha önce göstermiştim. Evet, yanlışlıkla bunu. Aa, o kalktı zaten, doğru, pardon. Mine'yi ben önceden zaten o kutuları toplayarak açmıştım. Benim yeni kurduğum kulübe de isteyenler girebilir 7 kişi. Gereken kupa 3000, bunu ayarlayacağım şimdi. Gereken kupa bu. Annemin kupası kaç? Bu benim annem. Ve bu da arkadaşım daha.
Just bars.
Bu arkadaşım Yağız'ın şey hesabı. Hesabı. Bu babam.
Amped and ready. Let's Jam! You
Bu da arkadaşlar esas hesabı. Bu da arkadaşım Çağan'ın annesinin hesabı. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bugün size hızlıca hesabımdaki kostümlerini, yeniliklerini hemen gösteriyorum. Yani Nitam kostümleri. Bu. Az sonra bu arada puanlama yapacağım.
Too pretty for
Birkaç karakterin puanlamasını yapacağım kostümünün.
Too pretty for pain.
Göstereyim direkt.
Come on down.
Öyle.
I will destroy you. Double barrel, barrel for the win.
Neyse şimdilik bu kadar yeter. İlk olarak Edgar'dan başlıyorum. İlk önce normal Edgar bence bayağı havalı. 10 üzerinden 6 veriyorum. Yıldız Silahşör Edgar bayağı güzel bir kostüm bence. 10 üzerinden 7'yi hak ediyor. Doktor Edgar bence bayağı güzel bir kostüm. 10 üzerinden 8'i hak ediyor. Kara Maske Edgar ucuz bir kostüm ve ayrıca normal Edgar'dan bir fark olmadığından ona %4 10 üzerinden 4 veriyorum. Shine Edgar bayağı güzel bir kostüm. 10 üzerinden 7'yi hak ediyor. Sürücü Edgar ama bayağı güzel bir kostüm ama 7. Maskeli Edgar da 7 benim için. Arkadaşlar Mecha Edgar 9, 10 üzerinden 9 veriyorum. Bayağı güzel bir kostüm. Mecha Edgar Bilim 01 bence 10 üzerinden 10 hak ediyor. Saf Gümüş Edgar ve Saf Altın Edgar sadece altın, gümüş ve altın olduğu için pek bir şey değiştirmiyor. O yüzden 10 üzerinden 5 veriyorum. Tata Edgar bir kostüm. Bence 10 üzerinden 4 ve Hırsız Edgar bayağı güzel bir kostüm. 10 üzerinden 8 hak ediyor. Son olarak bir de Darley'e bakacağız.
İlk olarak normal Darryl bence bayağı güzel duruyor. 10 üzerinden 4'ü hak ediyor. Maskot Darryl bayağı güzel. Ben bayağı seviyorum. 10 üzerinden 6 veriyorum.
İki kettle bana yeter. Çok uğraşmaya gerek yok.
Bir dakika. Yani oyuncak Darryl kostümü bayağı güzel diyemem. Ucuza satıldığı için 10 üzerinden 4 veriyorum. Çarpma seti Darryl bayağı güzel olduğu için 10 üzerinden 9 hak ediyor. Saf gümüş Darryl yine aynı, ben 5 veriyorum. Cupcake Darryl güzel bir kostüm. Ama 10 üzerinden 6 hak ediyor. Koyun Darryl de 10 üzerinden bence 7'yi hak ediyor. Bayağı güzel bir kostüm. Böyle videoların devamı gelmesi istiyorsanız eğer kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Size profilimi de göstereyim. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.